Evet arkadaşlar, şimdi şu üçgenimizi de yaptık. Gördüğünüz gibi modelimiz artık iyicene
Başka hiçbir şey yok.
belli olmaya başladı. Ben bunu bir değişik bir model yaptım. Ama dediğim gibi diğer ilk videom, ilk gösterdiğim resimdeki salıncakta bu kısımları aynı, buraya 48 tane ip takıyoruz ve aşağıya doğru, yani 24 tane ip takıyoruz. Tek haliyle 48 tane oluyor. Sonra aşağıya doğru üçgen yaparak devam ediyoruz. Ama bu örneğimiz daha farklı oldu. Üçgen yaparak aşağıya doğru indim. Bu kısmını böyle burgu yapacağım. Bu burguyu devam ettireceğim ama yarıya kadar, şu üçgenin bittiği noktaya kadar burgu yapacağım. Daha sonrasında da şöyle 8 tane ayırıp böyle baklava dilimi yapacağım. Ayrı ayrı olmasını istedim, şık dursun diye. Şimdi bu devam ediyoruz. Buradan gelen ip 4 tane ipimizi devam ediyoruz. Hep kendi tarafımıza kare düğüm yaparak aşağıya doğru <clears throat> yani yarısını üçgenin bittiği yere kadar bunu bu şekilde düğüm yaparak devam edeceğiz. Şöyle. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu kısmı aslında hani düz de yapabilirdik. Şöyle 4 tane burgu da yapıp inebilirdik ama bu kısmı yaptığımızda salıncağımız hem daha şık duruyor. Bu kısmı örnekli yaptığımızda salıncağımız hem daha şık duruyor hem de bu salıncağı genellikle bebekleri, çocukları bilsin isteyenler var. Onlar için de minder koyup çocuklarını yatıranlar var. Onların da geriye düşmesini engelliyor aslında sallanırken. Benim de çocuğum olduğu için bir de daha şık duruyor, daha güzel duruyor. Çünkü çoğu insan artık bunu salonunda dekor olarak kullanıyor, balkonda dekor olarak kullanıyor ama evin içinde de dekor olarak kullananlar çok. Ben de salonuma dekor olarak yapmayı planlıyorum. Şimdi ben burayı öreyim
O zaman
bitime kadar. Sonra tekrar görüşelim. Evet, ben burayı gördüğünüz gibi bu üçgenin hizasına kadar burguyu ördüm. Daha sonra buradan 2 ip alıyorum. Bundan 2 ip alıyorum ve buraya kare düğüm yapıyorum. Sonrasında buradaki kalan 2 ipi ve bunun 2 ipini alıyorum ve bir kare düğüm daha yapıyorum. Burası üçgen olacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi burada kalan 2 ipi ve yine buradan 2 ip alıp tekrar kare düğüm yapıyorum.
Bu zor bir iş çünkü öylece gidip onu alıp
Evet.
burada olmaması çok kötü. Çünkü çok yalnızım.
Ve en son bir üçgen olması için bir burada yaptım, iki burada yaptım. Bir üçgen olması için buradan 2, buradan 2 alıp bu ortaya bir düğüm daha yapıyorum.
Değil.
Gördüğünüz gibi.
Çok insan cenazede, doğum günlerinde, piknikte tanışıyor. O da bunlardan olabilir. Nasıl bir taktik izlediğine bağlı.
Terry kazandığı parayla kardeşini ve en iyi arkadaşını almaya gidiyor.
Tommy
Gördüğünüz gibi şimdi burada bir üçgen oluştu. Şimdi ben burayı sararak aşağıya kadar bir baklava oluşturacağım. Şunun gibi yapacağım. Gördüğünüz gibi önce burada bir üçgen oluşturdum. 1, 2 ve 1. Daha sonra böyle aşağıya kadar baklava dilimlerini yaparak aşağıya kadar ineceğim. Bu buradaki 4 ve şu üçgenin oradan 4 tane iple yaptım. Şimdi nasıl yaptığımı size bu tarafında göstereyim. En baştaki ipi alıyoruz. Klasik bildiğimiz diğer 3 ipi Şöyle düğümlerimizi de bir açalım. Rahat rahat yapalım. Şimdi buradan bir ipi alıyorum. En baştaki ipi, diğer ipleri etrafına iki kez doluyoruz. Bu işlemi makromeyi az çok bilenler mutlaka biliyordur ama ben bilmeyenler için de tekrar anlatmak istedim.
Geliyorum.
Evet. İpimiz uzun olduğu için şu şekilde 1 ve 2. Aynı şurada gösterdiğim gibi bunun etrafını sarmakta gösterdiğim gibi bu üçgenin de etrafını sarıyoruz. Ve 2. Şimdi bir diğer yandaki ipi alıyoruz. Onu da iki kere doluyoruz. Bu salıncak olduğu için ve asılı olduğu için sabit tutamıyorum. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum ama
Hazırlıklara yardım edeceksin.
biraz iplerimiz de uzun. Evet, şöyle bir, tekrar bir tane daha doluyorum.
2 hafta önce ikiz kardeşlerin 18. doğum günü partisi planı askıya alınmıştı.
Al sırtına. <laughs> Yapamadım.
2.
Yapamadım.
Şimdi son şu ipimi de alıyorum.
Biraz da sıkılmaya hazırlandı.
Her gün. Her gün.
Büyük gün bugün.
Çingene kültürü, partiler falan, Çingene kızının gelip özgürce keyfine baktığı anlardır.
Ve 2.
Teddy sadece eğlence peşinde ama Tommy bu gece eşini bulmayı umuyor.
Bir çingene erkeğinin parti yapması olağan ve bu
Evet, bu şekilde burayı doladım. Şimdi bu 4 ipimizi kenara ayırıyoruz. Şimdi bu ipimi, bu baştaki ipimi alıyorum. Şu baştaki ipimi alıyorum. Ve diğerlerini buna sarıyorum. Aynı işlemi buraya da uygulamış oluyoruz.
olacak.
İkişer kere 1, 2. Aynı işlemi buraya da aynı şekilde sarıyoruz.
Bu gece ikizler Roman kralı gibi giyiniyor.
Tarzın harika. Parlak. Gördün mü?
2, 1,
Baş harflerimiz var. Bunu giyen herkes kral gibi hisseder. Tarzımı konuşturmak istiyorum. İyinin en iyisi.
2.
Sen tabii ki Tiny Hurst'ın. Kral. Tam bir züppe gibi.
Son ipimizi de aynı şekilde iki kere doluyoruz.
Ülkenin gelecekler.
1,
Ciddi mi? New York'tan, Kaliforniya'dan herkes geliyor.
Aynen.
Benim için.
Kıyafetin güzel değilse hiç şansın olmaz.
2.
Sabırsızlanıyorum. Nasıl olacak bakalım.
Şimdi iki tarafı da doladıktan sonra şu iki ipimizi alıyoruz ve bu sefer bunları birbirine doluyoruz.
Çok
Çingene tarzında dekore edilecek.
Tam bir parti olacak.
1,
Herkes gibi olacak.
bir de bir tane daha doluyoruz ve 2.
Potansiyel çingene renkler yavaş yavaş gelirken kardeşler evde hazırlanmakla meşgul. Kıyafetleriyle aileye ve arkadaşlarına hava atmak için sabırsızlanıyorlar.
İşte gördüğünüz gibi bir tane örneğimiz oluştu. Şimdi devam ediyoruz. Yine ipimizi ikiye ayırıyoruz. 4 bu tarafta, 4 bu tarafta. Bu sefer içteki ilk ipi alıyorum. İçteki ilk ipi alıyorum ve diğerlerini etrafına doluyorum. Tavsiyem size, daha önce makrome yapmadıysanız, yani bu ilk projeniz olacaksa, ilk yapacağınız iş olacaksa bu düğümleri böyle biraz ip bağlayın ve bir şey için deneyin. Kare düğümü deneyin, dolamayı deneyin, burguyu deneyin. Özellikle bu dolamalarda şöyle çok sıkarsanız hoş olmayabiliyor. Çok sıkarsanız hoş olmayabiliyor. Özellikle bu dolamalarda çok sıkarsanız bir hoş olmuyor. Evet. Benim gibi de minik bir kızınız varsa. Evet, aynı şekilde aşağı iniyoruz.
Reflekslerin kadar hızlı, ihtiyaçların kadar çeşitli, çok yeni ve çok güçlü. Yeni Excalibur G900.
Bunu da yaparak bir baklava dilimi daha oluşturacağız. Dediğim gibi ilk defa yapıyorsanız makromeyi, düğümleri yeni yeni öğrenecek ve bu salıncağı yapacaksanız önce
Devam ediyoruz.
biraz denemenizi tavsiye ederim. Çünkü
100 dondurma istiyorum.
hani şu aralıkları çok sıkarsınız şey olur, koca bir salıncak ziyan olur. Bir de biliyorsunuz bu makromede ip kestim mi bir daha o ipi kullanmanız zor oluyor. Yani ip kesildi mi o ip çöp oluyor yetmezse. O yüzden küçük bir şeyi deneme yapıp ondan sonra büyük bir salıncağa ya da büyük bir şeye başlarsanız daha iyi olur.
Dediğim gibi önümüzdeki hafta ben bir çocuk salıncağı yapacağım. Makromeden yine. O da çok güzel. Çok beğendim. Onun da yapımını inşallah çekip sizlerle paylaşacağım. Umarım onu da çok beğeneceksiniz. Özellikle küçük çocuğu olanlar. Hani buna bindirmekten <laughs> biraz tedirgin olabilirsiniz ama o çok çok daha iyi olacak. Emin olabilirsiniz.
Damien'in bana yaptıklarından sonra her şeyin sonunun geldiğini, bir daha aşık olamayacağımı ve kimseyi hayatıma alamayacağımı düşün.
1, 2. Evet, gördüğünüz gibi burayı da yapınca böyle bir üçgen oluştu. Şimdi tekrar bu en baştakini alıyorum ve diğer iplerimi doluyorum ki baklava dilimim oluşsun. Şimdi tekrar aynı şekilde bu taraftakinin başını alıyorum ve diğer iplerimi buna sarıyorum ve üçgenimi oluşturuyorum. Bunun gibi 1, 2, 3, 4, yani 5 tane olacak şekilde aşağıya kadar örüyorum. Ördükten sonra tekrar görüşmek üzere.